Emirgan'dan Bebek'e kadar uzanan yürüyüş parkurumda sizlerle birlikte olmak istedim. Evet, haritamızda olumsuz etkileri nasıl kullanabiliriz? Bugün ondan bahsedeceğim size. Tabii ki biraz İstanbul'da bugün biraz yağış var. Pek yağış müsaade etmedi. <laughs> Ama şöyle bir bakarsak İstanbul'u özleyenler ya da İstanbul'da olup da <laughs> Boğaz'a gelmeye vakti olmayanlar ya da gelmeyi düşünememiş olanlar için şöyle bir boğaz havası alalım dedik. Evet, ben her gün yürüyüş yapıyorum. Eskiden şöyle düşünürdüm yürüyüş yaparken, yani yürüyüş yapma konusunda sabahın erken saatlerinde yatağından, böyle sıcacık yatağından kalkıp yürüyüş yapanlara hayret ederdim. Ay derdim ya, sıcacık böyle yorganı çek uyu. Bu saatte yürünür mü? Sonra bir süredir sabahın erken saatlerinde yürüyüş yapmaya başladım. Uzun parkur şeklinde. Ve ondan sonra gördüm ki gün içerisinde o kadar canlı oluyorum ki. Ben şöyle düşünürdüm, işte ben şimdi yorulurum. Yorulursam gün içerisindeki işleri yapamam falan diye düşünürdüm. Hayır, hiç de öyle değil. İnanılmaz bir enerji veriyor. Peki bu neden? Aynı zamanda beni bu yürüyüşe götüren şey nedir? Şimdi klasik astrolojide haritamıza baktığımız zaman haritadaki Mars bizim inisiyatif alma, agresyonu gösterir. Sonra mesela spor da Mars'la ilgilidir. Ama haritamızda Mars olmasa biz hiçbir şey yapmayız. Böyle otururuz. Eylem yok yani. Bu eylemi yapabilmek için Mars'a ihtiyacımız var. Ve haritamızda kesinlikle bir şekilde o Mars çalışacaktır. Bunu olumlu mu çalıştırmak, olumsuz mu çalıştırmak, bu tamamen sizin elinizde. Bu çok önemli. Aynı zamanda Uranyen astroloji prensibinde haritaya baktığımız zaman Toro asteroidi agresiflikle ve kas gücünle de alakalıdır. Özellikle Toro'yu çalıştırdığınız durumlarda, mesela spor yaptığınız zaman herhangi bir şekilde Toro'yu olumlu çalıştırıyorsunuz demektir. Bu sefer ne oluyor? Kavga, agresyon, şiddet olaylarından da uzak duruyorsunuz demektir. Bakın bu da çok önemli. Bunun gibi birçok asteroidi haritamızda çalıştırabiliriz. Mesela aklıma gelenleri söyleyeceğim. Arakne asteroidi. Hayatımızdaki bir takım karışıklıkları anlatır, karmaşaları. Mesela dönem dönem bayanlar işte Örgü örmek isterler, iple uğraşırlar, ama bazen de ellerinden atası gelir. İşte bilin ki burada haritanız o Arakne'yi çalıştırdığınız döneme denk geliyordur. Eğer içinizden örgü örmek geliyorsa. Bu da çok olumlu. Bunun haricinde mesela puzzle yapmak. Bazı kişiler ki ben genelde öyle oluyor, puzzle yapasım gelir ve çok da güzel terapidir puzzle yapmak. Haritamızda Isis asteroidini çalıştırtır. Bu da parçaları birleştirmek ya da parçalara ayırmak şeklinde de düşünebilirsiniz bunu. Başka aklıma gelenler şimdilik bunlar. Venüs'ü zaten yine bu sanatla ilgili olaylar, durumlar çalıştırır. Çok önemli bir asteroid daha var, Orpheus. Orpheus asteroidi üzüntüler, kederler, mesela cenaze törenlerini, her türlü yas tutmayı da gösterir. Yine bu Orpheus'u özellikle müzik dinlemek, müzikle uğraşmak, herhangi bir enstrüman çalmak anlamında çalıştırabiliriz Orpheus'umuzu. Yani zaten şöyle söyleyeyim, eğer haritamızda bu asteroidler herhangi bir transit alıyorsa biz zaten bunları kendi kendimize başlarız. Ama yine de ben sizlere bunu bilin istedim. Bunların ne kadar şifa verici olduğunu. Bu arada diyeceksiniz ki erkekler ne yapacak? <laughs> Arakne'yi çalıştırmak için örgü mü örecek? Hayır değil. İşte mesela bir danışanın haritasına bakmıştım, erkekti. Ya dedim böyle ipler, kablolar, teller, o tarz bir şeyler görünüyor dedim. Ve meslek göstergesi olarak görünmüştü ve kendisi elektrik işiyle uğraşıyormuş. Direkt kabloları anlatıyor gördüğünüz gibi. Bu arada çok güzel yağmur yağıyor. Yaz yağmuru. <laughs> Çok severim. Bakar mısınız İstanbul'a? Evet, aslında güzel de bir yer buldum. Tam denizin dibinde dalga sesleriyle sizlerle birlikte olmak. Evet, şimdi şu anda bilgisayarım yok maalesef. Olsaydı birkaç kişinin haritasına burada o gördüğümüz asteroidleri nasıl çalıştığına bakabilirdik. Bu arada sakın bana yazmayın haritama bakalım diye. <laughs> Bunu benim öğrencilerim Uranyen astroloji öğrencilerim, mezunlarım, sayfamda kendilerini görebilirsiniz. Çok rahatlıkla danışmanlık alabilirsiniz. Benim öğrencilerim diyorum ama onlar alanlarını uzman astrologlar. Çünkü uranyen astroloji eğitimi almak için mutlaka astroloji bilgisine sahip olmak gerekiyor. Yoksa derse giremiyorlar. Ve bunların arasında işte yine alanlarında eğitmenlik veren, danışmanlık veren öğrencilerim de var. Mezun olmaları şart değil Uranyen Astroloji'den. Zaten temel seviyede bu haritaların nasıl çalıştığını asteroidlerle birlikte çok güzel okuyabiliyorlar ve kendi haritalarını da buna göre çalıştırıyorlar. Sizler de onlardan danışmanlık alabilirsiniz. Sayfamdan da takip edebilirsiniz. Ya da arama motoruna Uranyen Astrolog Berna Müldür yazarsanız orada beni takip eden ya da takipçilerimden öğrencilerime ulaşabilirsiniz. Evet, sorularınız var mı? Alayım. Canlı yayınlar yine devam edecek biliyorsunuz. Aranızdan seçtiğim şanslı birinin haritasına günlük yorumlarda bakıyorum. Evet, abone olmayı, kanalımı takip etmeyi ve yorum yapmayı. Bu arada videonun altına en çok yorum yapanlar, kanalımda en çok aktif olan kişiler bu harita günlük yorumların haritasına temasıyla ilgili yaptığım yorumları canlı yayında seçilen kişiler oluyorlar. Onun için yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Bu arada böyle film tadında çok güzel videolarım var. Daha öncelerde çekilmiş. Kesinlikle onları izlemenizi tavsiye ediyorum. Astroloji bilin ya da bilmeyin hiç önemli değil. En azından uranyen astroloji haritalarda neler anlatıyor bunu görmüş olursunuz. Yani astroloji bilmeseniz de bu videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Mesela neler bunlar? En favorilerden bahsedeyim. Balkondan düşen adam var. Yani 5. kattan düşmüş. Peki bu düşmüş mü, atlamış mı? Ki ben tüyoyu vereyim, atlamış. Ama herkes onu düşmüş sanıyor. Öyle değil. Ama ölmemiş. Mutlaka onu izleyin ve neden atladığına kadar bunların hepsini çok rahatlıkla görebiliyoruz. Evet, bunun yanında balkondan düşen adam, sonra ava giden avcıların hikayesi var. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Meslek göstergeleri gibi birçok videolarım var. Bir göz gezdirin bakalım. Altına da yorum yapın. Çünkü o yorumları ben cevaplıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.